Ülke olarak Covid-19'a karşı ilan edilen bir tam kapanma sürecinin içerisindeyiz. Dileriz alınan önlemler sonuç verir, daha önce yapılan yanlışlar tekrarlanmaz ve ekonomimizden psikolojimize kadar hayatımızı alt üst eden bu beladan artık kurtuluruz. Ülkemiz birçok alanda kritik bir sürecin içinde. Özellikle ekonomik olarak vatandaşın dayanacak ne sabrı ne de parası kaldı. Hükümetin özellikle kapanma süreciyle ilgili ard arda aldığı kararları değiştirmesi ve her aldığı tedbir kararı ile ilgili yeni bir düzenleme yapma ihtiyacı hissetmesi herkese şu tespiti yaptırdı. Devlet yönetilemiyor, devleti yönetemiyorlar. Kapanma kararı alınıyor ama ardından onlarca karar alınarak kimlerin muaf olacağı tartışması bir türlü bitirilemiyor. Kimlerin muaf tutulacağı, e-devletten izin alınma meselesi, semt pazarlarının yeniden açılması, marketlerde tarak satılmasının engellenmesi kararları trajikomik örneklerden sadece birkaçı. Devleti yönetenler Covid-19'a karşı aşı bulmak için Rusya'sından Almanya'sına, Çin'ine kadar birçok ülkeyle görüşme üstüne görüşme yapıyor. Covid-19'a karşı aşı tedarikinde sıkıntı yaşadığımız bizzat Sağlık Bakanı tarafından itiraf edildi. Neden? Çünkü biz aşı üretemiyoruz. Peki neden? Çünkü 1928 yılında salgın hastalıklara karşı aşı geliştirmek için kurulan ve dünya çapında birçok başarıya imza atan Refik Saydam Hıfzıssıhha Enstitüsü gibi bir kurumumuz yok artık. Çünkü bu hükümet döneminde kapısına kilit vurduk. Artık dışa bağımlıyız ve bu bağımlılığın bedelini ödüyoruz.